Tamam mıyız? Evet, şunu değiştirelim. İçeceğiz. Biraz önce Çanakkale Milletvekili arkadaşlarımız sütün mevcut durumu ile ilgili bir açıklama yaptılar. Artık sütün fiyatının sudan ucuz olduğunu öngörerek halkımızın bütününe su yerine süt için mesajı verdiler. Biz de o mesajı yerine getiriyoruz. Su yerine süt içelim çünkü süt çok daha ucuz görünüyor. Değerli basın mensupları, öncelikle sizin nezdinizde bu ülkede tutuklu bulunan tüm basın emekçilerinin bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını istiyoruz. Yine Köy Enstitülerinin 76. kuruluş yıl dönümünü kutladık. Köy Enstitüleri bu ülkenin yurtseverlerini yetiştirdi. Köy enstitülerinden mezun olan öğretmenler bu ülkenin laik, demokratik, sosyal hukuk devletinin temsilcileriydi, sembolleriydi ve hala hayatta olanlar bu direnci, bu yurtseverliği sürdürmekteler. Önemini bir kez daha yaşadığımız bu süreçte anlıyoruz. Hukukun alt üst edildiği, her tarafta baskının, şiddetin, ne yazık ki gericiliğin egemen olduğu bir ülke haline geldik. Oysa o okullarda mezun olanlar imeceyi, dayanışmayı, kardeşliği öngörmüşlerdi ve bu ülkeyi yeniden inşa etmişlerdi. Değerli basın emekçileri, bugün kentim olan Bursa yerelinden sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var. Bursa'da uygulanan ulaşım politikaları iflas etmiştir. Bu rezalete bir an önce son verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bursa'da halktan kopuk, bilimi öngörmeyen, sadece rantı ve kent rantının belirli odaklar tarafından paylaşılması üzerine ne yazık ki bir ulaşım sıkıntısı yaşıyoruz, ulaşım rezaleti yaşıyoruz. Karayolundan tutun da banliyö trenine kadar, metroya kadar, hava ulaşım araçlarına kadar, Batçıklara kadar bütün ulaşım alanları, bütün ulaşım arterleri ne yazık ki iflas etmiş durumdadır. Gerekçe şudur. Bursa'da artık kısa bir mesafeyi bile özellikle sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde ne yazık ki bir saatten önce, 45 dakikadan önce gidemiyoruz. Hani çağın sembolü olarak, çağın gerçekten parlayan yıldızı olarak bize lanse ettikleri batçık modeli gerçekten artık batılan ama çıkılmayan birer sorun çözmeye değil, sorunu arttıran, sorunu büyüten mekanizma haline gelmiştir. Ne yazık ki bir metro yapıldı. Metro aslında kenti ikiye bölen bir Çin Seddi modeliyle yapıldı. Sabah akşam saatlerinde metroya binmek mümkün değil. Hakikaten gaz maskeleriyle girebiliyorsunuz metroya sabah akşam saatlerinde ve eğer arıza yapmazsa günün bir saatinde yerinize ulaşabiliyorsunuz. Aslında söylenecek söz şudur. Gerçekten lüks araçlarla, milyarlık düzeydeki milyar TL'lik araçlarla binip gezen kent yöneticilerini sabah ve akşam saatlerinde kent trafiğine çıkmaya, özellikle metroya, otobüse, toplum taşıma araçlarına binmeye davet ediyoruz. Evet, otobüs olanından bahsettik. Otobüslerin ne yazık ki artık ulaşabilmesi mümkün görünmüyor. Bir tarafta minibüs, bir tarafta taksi, bir tarafta otobüslerin yaratmış olduğu yoğun trafik ve ne yazık ki metro nedeniyle de ana arterlerin daraltılması sonucu artık kent yöneticilerinin birkaç yıl önce ulaşılabilir kent olarak öngördükleri Bursa ne yazık ki artık ulaştıramaz kent modeline açık bir şekilde dönüşmüştür. Tramvay kentin içerisinde sorunu çözmek yerine ne yazık ki sorunu arttıran, ulaşımı güçleştiren bir hal almıştır. Ne yazık ki hiç lamba olmayan yerde 20 tane trafik lambasını kentin gündemine sokmuştur. Artık taksiler o anda çalışamaz hale gelmiştir. Dolmuşlar çalışamaz hale gelmiştir. Sonuç tam bir fiyaskodur. Kısaca hani batçıklar iflas etmiştir. Karayollarının alternatifi üretilemediği için karayolu ulaşımı iflas etmiştir. Ne yazık ki düşünülmeden, tartışılmadan uygulanan bütün yeni ulaşım alanları sorunu çözmek yerine sorunu arttırmış ve çileye dönmüş haldedir. Örneğin bir heli taksi modeli vardır. Hani Bursa'nın Nilüfer'inden heli taksiye bindiğinizde İstanbul Kadıköy'e 25 dakikada 300 TL vererek gitmek zorundasınız. Bursa'dan Şişli'ye 28 dakikada 325 TL ödeyerek gitmek zorundasınız. Bursa'dan Atatürk Havalimanı'na 35 dakika ve 300 TL ödeyerek ancak ulaşabilirsiniz. Kadıköy'den Şişli'ye 4 dakikada 100 TL vererek gidebilirsiniz. Şişli'den Atatürk Havalimanı'na 8 dakikada 100 TL, Kadıköy'den Atatürk Havalimanı'na 12 dakikada 150 TL vererek gidebilirsiniz. İşte Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Burulaş aracılığıyla kentin trafik ve ulaşım sorununu çözme modeli. Hani kim gidiyor, kaç kişi gidiyor gerçekten bilmiyorum. Kimler gidiyor onu da bilmiyorum. Ama bilmek istediğim bir şey daha var. Buradan sizler aracılığıyla Bursa Büyükşehir'den öğrenmek istediğim. Bu heli taksi orada durduğu sürece hani taşıyamaz yolcuları üzerinden acaba belediye bunu finanse ediyor mu? Çünkü biliyoruz ki bu modelle, bu giden yolcu sayısıyla heli taksinin gerçekten parasal sorununun çözülmesi mümkün değil. Bunu acaba Büyükşehir finanse ediyor mu, etmiyor mu? Hakikaten kimler gidiyor? Bu da sorunun diğer parçası. Yani Bursa trafik sorununu heli taksi ve gerçekten fabrikatör olmak zorundasınız, zengin olmak zorundasınız. Batçıklar, evet söyledik, sabah akşam çalışmıyor, iflas etmiş bir projedir. Ne yazık ki parlayan yıldız yerine yok olan yıldızları tek tek görüyoruz. Stadyum halkla danışılmadan, toplumla konuşulmadan, bilim insanlarıyla tartışılmadan, sivil toplum örgütleri, akademik odalarla hiç konuşulmadan ben yaptım oldu mantığıyla tamamen ranta dayalı bir anlayışla yapıldı. Ne yazık ki bunun daha tam net çalışmadığı için, yeni yeni yoğunlaşmaya başladığı için bunun trafiğe getireceği yükleri hep beraber göreceğiz. Sadece trafiğe getirdiği yük mü? Hayır, kente getirdiği bir mali baskı var. Aynı zamanda bu belediye para lazım ya, bütün bu ulaşılamaz kentin içerisine yeniden taksiler satarak, ilanlar vererek yeni taksiler satarak da sisteminin kar marjını o taraftan gidermeye çalışıyor. Evet, Yenişehir'de bir havaalanımız var. Ama ne yazık ki Sabiha Gökçen Havaalanı'na, İstanbul'daki Sabiha Gökçen Havaalanı'na hizmet çok daha süratli ve hareketli olduğu için ne yazık ki Bursa'nın Yenişehir Havalimanı çalışmıyor. Bursa'nın bütün kaynakları, bütün yolcularının çok büyük bir kısmı İstanbul'a, Sabiha Gökçen Havaalanı'na gidiyor. Burada da yine Büyükşehir'i göreve çağırıyoruz. Evet, hava helikopterinden bahsettim. Bir de Gemlik'ten bir helikopter var. O da denizden kalkıyor, iniyor. Hakikaten onun da kentin sorununu çözmediği, sadece bir ütopya olduğunu ve ütopyanın kısmen gerçekleştiğini ama kimlerin bundan yararlandığını da bilmiyoruz. Bilet paraları 1 lirayla 3,5 lira arasında değişmektedir. Bunlar öğrenci, işte bu kart kullanarak yapılmıştır. Bunun bir maliyeti de ortalama olarak hesaplandığında 4 kişilik bir ailenin aylık ulaşım gideri ne yazık ki 600 TL'dir. 600 TL bugün asgari ücretin 1300 lira olduğunu varsayarak kira, diğer elektrik su giderlerini üste koyduğumuzda hakikaten bu insanlar yolun büyük bir kısmını yayan gitmek zorundalar gibi bir durumla karşı karşıyayız. Yine büyük iddiayla 2015 seçiminden önce devreye soktukları Kestel-Gürsu metro hattı ne yazık ki hala diğer Eski vagonlarla kliması çalışmayan, ısıtması yeterli olmayan vagonlarla gitmekteler. Seçim öncesi bunu değiştireceklerini söylediler 1 Kasım öncesi ama seçim bitti, oy alındı. Hala eski sistem bu şekilde devam etmektedir. Kısaca Bursa kenti uygulanan yanlış ulaşım politikaları nedeniyle ranta dayalı günü kurtarma, ben yaptım oldu anlayışı üzerinden kente artık ulaştıran değil, ulaştırmaz bir anlayışa dönüşmüştür. Buradan yetkilileri, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Bey'i göreve çağırıyoruz. Evet, ya bu iş için bir kamuoyu oluşturup sivil toplum örgütleri, akademik odalar, bilim insanlarıyla ortaklaşa kentin ulaşım master planını hayata geçirin ya da daha fazla eziyet ve işkence çektirmeden kendi saltanatınızı bırakın ve oraları terk edin. Halk için hep birlikte bir şeyler yapalım. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sütümü bitireyim.
Siz sudan ucuz oldunuz. Değil mi?
Onu alalım. Arkadaşlar.